Şimdi sizi dünyanın en büyük tavuk cinsiyle tanıştıracağız. E, madem balık bulamadık tavuk yiyelim diyoruz ama bu tavuk da bir garip, boyu bir metreyi aşıyor. Fiyatı ise dört bin yüz elli lira, yani neredeyse büyükbaş ayarında.
Elimizdeki hayvan Indio Giante, Şamo, Malay ve Brezilya yerli tavuğu Capira'nın melezlenmesiyle oluşmuş.
O dünyanın en büyük tavuğu. Boyu bir metreyi aşıyor. Fiyatı ise büyük başla yarışıyor.
Açık arttırmada, mezatta sekiz bin üç yüz liraya satıldı.
Indio Giante cinsi bu horozun boyu bir metre bir santim. Avrupa'daki rakiplerine ulaşması için bir on on beş santime daha ihtiyacı var ve şu an özenle büyütülerek Avrupa'daki rakiplerine ulaşması sağlanacak.
Brezilya cinsi tavukların şimdiye dek ulaştığı en uzun boy bir metre yirmi bir santimetre. Yani normal tavuğun neredeyse dört katı.
E, senelik yüz altmış ile yüz seksen arasında yumurta yapıp elli beş ile yetmiş beş gram arasındadır yumurtalar.
İş adamı Ömer Faruk Erdönmez, Brezilya cinsi tavuğun yumurtalarını dört yıl önce Bursa'ya getirdi. Geçen sürede yumurtalardan onlarca tavuk ve horoz elde etti. Şimdilerde gelen talebe yetişemiyor.
Mutlaka bahçeli bir yerde beslemeleri lazım. Bacak kaslarının, bacak kemiklerinin gelişmesi için hareket etmesi lazım.
Büyük talep gören tavuğun çifti en son yapılan bir açık artırmada sekiz bin üç yüz liraya alıcı buldu.
Daha makul fiyatlara da verilebiliyor.